Herkese merhabalar arkadaşlar. PES iki bin yirmi Mobil'de yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün yeni transferimiz yüz Mbappe, doksan sekiz Maradona ve doksan yedi Xavi'yi maçta değerlendireceğiz performanslarını. E, tabii e, Xavi ile Maradona, Barcelona'yı seçtiğimiz için Maradona doksan sekiz, Xavi de doksan yedi oldu. Hemen çok fazla uzatmadan geriye gelelim. Klasman bölümündeyiz. İleriye diyelim, bir rakip gelsin bakalım yeni oyuncularımızla neler yapacağız. Hem de performanslarını bir değerlendirmiş oluruz. İleriye dedik. Hemen form durumumuza öncelikle bir bakalım. Form durumumuz fena değil. İdare eder. Rakip takımın kadrosunu inceleyelim. Ee, Lewandowski, Perisic, Coutinho. Ha, bu Bayern Münih'in kadrosu. Ha, full Bayern Münih kadrosu yapmış. Gayet güzel bir kadro. Jenerik olmuş. İleriye dedik. Bakalım maçımıza gidelim arkadaşlar. İnşallah bol gollü, bol pozisyonu güzel bir maç olur. Güzel e, seyir zevki, güzel bir o maç ortaya çıkar inşallah diyelim.
So perfect
Haydi bakalım, sizlere de iyi seyirler diliyorum.
sunshine. These are indeed conditions for the beautiful game.
Maça Mbappe'nin vuruşuyla başladık.
Picturesque.
Haydi bakalım.
No doubt the best days
Keita. Şuradan bir uzun pas deneyelim bakalım. Taktiğimiz vardı.
has
Şimdi Mbappe'nin önüne. Mbappe dakika bir nokta elli beş. bir elli beş.
managers I played for.
Gerçekten Mbappe'nin hızına yakışır bir hızda bir gol oldu.
Been a very from an extremely talented individual.
Mbappe. Daha dakika bir nokta elli beş arkadaşlar. iki bile olmadı. Golü attık. Çok hızlı bir gol attık, bilmiyorum.
It's almost criminal to see
Daha hızlısı var mı acaba?
someone who thrives
Direkt orta sahadan vurduğun zaman girmesi lazım.
knew need, and certainty.
Ee, bundan daha hızlısı öyle diyebilirim. Bilmiyorum. Belki de atan arkadaşlar vardır.
To end
Ee, tabii klasmanda oynuyoruz biz. Farklı bir e, bölgede oynayan arkadaş varsa da bilemiyorum.
the case and all of a sudden,
Şimdi topu ayağımızın altından kaçırdık Maradona'yla. Çok erken bir gol geldi. bir sıfır öne geçtik maça. bir sıfır önde başladık resmen. Şimdi Keita. Messi. Messi sol ayağını aldı Messi.
what a hit!
Sol ayağını aldı. Affetmedi Messi.
A peach of a goal!
Muazzam bir gol.
Two up, too easy,
Bir roket gönderdi adeta orada.
and a trademark move.
Köşeye Neuer çaresiz çıkartamadı tabii ki.
If you want to be effective, element is
Daha dakikalar on. iki sıfır öne geçtik. Maç hareketli başladı.
and it's difficult to find an answer to it applied like that.
Müller, Javi Martinez,
So the lead now is two.
Perisic, Kimi.
No doubt as to who has the momentum.
Araya girebilecek miyiz?
The only how many is coming.
Giremedik. Şimdi Perisic Müller'e geldi. Alcantara, Müller vurdu. Defanstan çıktı. Defansa çarptı top. Şimdi Davis. Tekrar Müller. Tekrar deneyecek galiba. Müller vurdu. Kaleci Neuer.
Oh, keeper Muller
Müthiş çıkarttı Neuer. Thomas Müller'in vuruşunu.
wrong. He was thwarted by Brilliance.
Şimdi Kimmich kullanacak köşe vuruşunu kullandı. Jorge'ye çıkartabilir. Neuer!
Oh!
Defans. Karambol. Uzaklaştır. Neuer'e çarptı. Ondan sonra Van Dijk'a çarptı.
To end the defensive side of his game.
Sonra Ramos'a çarptı. Ramos'tan geldi.
It's great to see that kind of application and desire from a forward who wants to
Ya, yine kaptırdık topu. Lewandowski. Neuer çıktı.
you know, any good your striker should be the first line, and he's the
Neler oluyor? Neler oluyor? Neuer. Peş peşe üç top birden. Şimdi Neymar'dan harika bir çalım. Ya Müller niye basmıyorsun ya? İşte savunma oyuncusu olmadığı için basmadı.
Perisic.
Ben de basar zannettim bir an için. Hareketi gerçi yapamadık ama ikinci hareket olmadı.
Perisic the end of
Dokunamadım. Ellerim terledi o pozisyonda. Nasıl çıkarttık oradan?
off the ball there.
Şimdi taç, bir nefes aldık diyebiliriz. Ama ata devam ediyor rakip takımın. Şimdi Perisic araya girebilecek miyiz? Girdik. Şimdi Mbappe.
Has made his impact already.
Mbappe. Yanında Maradona var. Xavi var. Ama Davies çok hızlı. Xavi'den hızlı.
Come to nothing. Really has the confidence and skill to be able to hold the ball up like that until support arrives a little sooner, and just maybe get his slightly.
Jorge'ye indirebilecek miyiz? Tamam, top bizde. Top bizde. Kaleci Neuer uzaklaştırdı. Kalesinden çıktı neredeyse.
The support
Orta sahaya kadar geldi. Şimdi Lewandowski, Coutinho, bir baskı var kalemizde.
Out towards the flank.
iki üç dakikadır. Şimdi çıkartabileceğiz mi? Tamam. Van Dijk, Maradona, Mbappe kaç. Mbappe kaç.
Gently.
Hernandez. Hernandez kendi kalesine.
Through his own net!
Muazzam bir aşırtma golü geldi Hernandez'den.
Oh, it's for them, and that to a, to a loss of focus.
Kendi kalesine attı. Tekrar izleyelim bir pozisyonu. Güzel bir pas attık Mbappe'nin önüne. Kendi kalesine ters bir vuruş. Acaba kaleciye mi pas atmaya çalıştı? İşte kalecinin çıkması, hücumcu kaleci işte böyle arkadaşlar çıkıyor. Bazen iyi oluyor, bazen tabii kötü oluyor. Yani şu anda kötü olduğu anlardan bir tanesi ama genel anlamda e, ilk önceki pozisyonda orta sahaya kadar çıkmıştı.
They have been, they
Bu hücumcu kalecilerin özellikleri arkadaşlar. Savunmacı kaleciler genelde çıkmaz. Siz çıkartmadığınız sürece.
Coutinho
Şimdi Coutinho soldan geliyor. üç sıfırı gördü kalesinde.
stood firm.
Bayern Münih iyice afalladı. Şimdi orta geldi. Neuer neler yapıyorsun bugün derken ilk yarı sona erdi.
It's the whistle for half. Plenty two three.
Bakalım otuz dokuza altmış bir topla oynama oranı.
This has been
Rakip takım da güzel oynadı. Kaleye şutlar da çekti ama kalecimiz başarılıydı bugün gerçekten.
change. Peter, do I really need to Say anything, or can I simply refer to the scoreline?
İkinci yarıya başladık. Müller.
It really has been an astonishing game.
Şimdi araya girdik. Jorge, Xavi, Keita, Mbappe, Messi'nin önüne.
Can't help feeling that the second half will supply more. The action
Messi, Messi vurdu, ah be.
disappointing.
Az farkla çıktı Messi.
You can understand why his thinking was that way inclined.
Neuer şimdi uzun kullandı. Lewandowski'ye doğru. Lewandowski biz aldık, tamam.
Forward it comes.
Keita. Şimdi Neymar Xavi'nin önüne.
Xavi.
Ama Alcantara'nın önüne doğru kontrol ettik topu. Davis. Şimdi Coutinho.
Coutinho.
Hazırlık pasları yapıyor yine. Şimdi Coutinho'nun önüne. Kapattık orayı.
Beautifully done.
Xavi. Alır mısın onu? Alcantara.
And here's Muller.
Müller.
Chance to shoot.
Lewandowski. Lewandowski, Neuer. Neuer çıkarttı yine.
Goal and save. Uh, it was a first touch to die for.
Gerçekten muazzam kurtarışlar yapıyor kaleciler
It was Over it comes.
bugün. Şimdi Neuer'de kaldı.
Looks like a, a change on the front.
Neymar'ın önünde güzel bir boşluk.
May just freshen things up.
Şimdi Neymar. Messi'nin önüne. Şimdi Jorge geldi, destek verdi oraya. Ortada Keita boş. Aktaramadık.
Kroos with a good steal.
Ramos, alman lazım onu. Ah be, Perisic. Lewandowski'nin önüne. Lewandowski affetmedi.
Net.
Dakikalar altmış bir gösteriyor.
That, that takes a player decisive and I thought it was a stunning, stunning breakaway.
iki bir, üç bir oldu. Lewandowski ayağına gelen fırsatı affetmedi tabii ki. Şimdi maça tekrar başladık.
So is this the start of a comeback?
Messi, Keita.
And it's Messi.
Şimdi Messi, Xavi. Xavi güzel bir çalım Alcantara'ya. Bir çalım daha Kroos'a ama Kroos'a yapamadık.
Able to get there. Thiago drives it forward.
Ya ikinci hareketi yaparken
Lewandowski spreads it towards the left.
aman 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 Benzema. Benzema, Kroos.
Toni Kroos.
Şimdi araya girdik, tamam. Aman dikkat çocuklar. Maradona.
Maradona conjuring up some magic on the right-hand side.
Ortaya doğru kat ettik. Mbappe. Güzel bir pas.
Timely intervention.
Messi'nin önüne gelmedi ama. Şık bir hareket yaptı orada. Aman Lewandowski.
Lewandowski.
Yine kaleciyle karşı karşıya. Lewandowski affetmiyor.
Really well taken goal.
Çok boş bıraktık. Benzema girdikten sonra oyuna hareketlendi oyun.
This one-on-one finish. He is one very cool Well, was there ever any doubt?
Bir forvet oyuncusu girerken şu taktiğimizi tekrar deneyelim. Offside'a kalma.
Looked like he's done it over and over and over.
Ee, bir adım geri adım attı Mbappe orada. O yüzden geç kaldı topa. Bir adım atması o pozisyona uzak kalmasına neden oldu.
This is from a really good game. Well, they've given themselves a chance here, but now it's a case of getting the balance right between attack and defence.
Boateng, Busquets.
That's not easy.
Ramos indirmen lazım onu. Şimdi aldık. Keita.
Look, with time running out,
Bir atağımız başlar mı acaba? Neymar, içeride kimse yok.
if it needs a long punt, then themselves a chance.
Ortaya doğru oynadım. Xavi. Şimdi Messi. Messi. Messi vurdu. Neuer çıkarttı.
And Messi!
Messi. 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 Neuer. Bugün kaleciler, iki kaleci de muhteşem performans gösteriyor gerçekten.
Well,
Xavi, ah be, Maradona'ya gelmedi. Alabilecek miyiz?
maybe it's time for them to composure this one.
Alamadık. Aman çocuklar, dakika doksan. Aman çocuklar. Benzema. Benzema. Aman aman. Çıkart.
Has a pop!
Neuer. Neuer çıkarttı. Almamız lazım. Dakika doksan artı üç.
And it's played
Ve çıkartıyoruz. Ve maçın son düdüğü de geliyor. Yani rahat bir nefes alıyoruz.
whatever the short either side.
Gerçekten muazzam bir maç oldu. sekizde beş, dörtte üç, toplamda beş gol var.
It was intense and edge of
Güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Hareketli bir maçtı, heyecanlı bir maçtı.
it was intense and edge of your
Güzel goller oldu. Ee, videomu burada noktalandırıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de keyif almışsınız maçtan.
not edge of your seat.
Ben keyif aldım. Umarım sizler de almışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
And edge of your seat counter and.
Hoşça kalın.